Hendek Savaşı esnasında Hazreti Cabir radıyallahu anh'ın ikramı. Hazreti Cabir'in Hendek Savaşı'nda Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem ve birkaç sahabiyi davet ettiği yemek ve sonrasında meydana gelen ibretlik bir kıssa. Hendek Savaşı'nda açlığın had safhada olduğu günlerdi. Peygamber Efendimiz ve ashabı üç gündür bir lokma yememişti. Hazreti Cabir müsaade alıp evine gitti, baktı ufak bir oğlakla az bir miktarda arpa vardı. Onları yemek olarak hazırlayıp Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i davet etmeye koştu. Ey Allah'ın Resulü, birazcık yemeğim var. Bir iki kişiyle beraber bize buyurun dedi. Ümmeti aç olduğu müddetçe kendi açlığını hiç düşünmeyen Resulullah Efendimiz sordu. Yemek ne kadar? Cabir radıyallahu anh olan miktarı söyledi. Peygamberimiz hem çok hem de güzel hanımına söyle. Ben gelinceye kadar tencereyi ateşten indirmesin. Ekmeği de fırından çıkarmasın buyurdu. Sonra ashabına, ey hendek ehli, Cabir bize ziyafet hazırlamış, haydi buyurun diye yüksek sesle nida etti. Oradakiler hep birlikte kalktılar. Hazreti Cabir telaşla zevcesinin yanına koşup şöyle dedi. Vay başımıza gelenler. Peygamberimiz yanında muhacirler ve ensar ile geliyor. Hanımı ise müthiş bir firaset ve teslimiyet göstererek sordu. Allah Resulü sana ne kadar yemeğimizin olduğunu sordu mu? Evet. O halde telaşlanma. O senden daha iyi bilir. O gün Resulullah Efendimiz o azıcık yemek ile sayıları bini bulan ashabı doyurdu. Yemek arttı. Bunu ye, komşularına da ikram et. Çünkü açlık insanları perişan etti buyurdu. Resulullah Efendimizin ümmetine karşı şefkatini, ümmetini doymadan kendisini asla düşünememesi, samimiyetin Allah katında nasıl bir berekete vesile olduğu, Allah Resulü'nün bir talimatı karşısında gösterilmesi gereken teslimiyet edebini bu kıssadan öğreniyoruz. İhlas ve samimiyet nice çile ve ızdırapları dindirir, nice müşkilatları asan eder.